Ofiste erkeklere yılışan artı otuz beş bekar ablaları bilir misiniz demiş. <laughs> Böyle bir soru sormuş. Beyefendi okuyorum. Bizim ofiste bunlardan bir tanesi var. Yaşını göstermiyor. Gerçekten de çok güzel ve artı otuz beş. <laughs> Çok mu sapıkmış lan bu? Birkaç kez söz nişan atmış. Şu anda erkeklerin yanından ayrılmaz. Büyük küçük fark etmez. Ofiste birkaç kişiyi elden geçirdi ama evlenmeye ikna edemedi. Evde kalma psikolojisi sarmış. Resmen erkek kedi görse yılışacak. <laughs> Artık milletin diline düşmüş durumda. Evlensek de kurtulsak diye görüyorlar. Sorum, her yerde bu canlı türünden var mıdır? Var mıdır?
Bambaşka bir şey söyleyeceğim. Bu hanımefendi kardeşimizden ziyade bu soruyu yazan orospu çocuğu kimdir lütfen bize ulaşsın.
<laughs> Allah senin belanı versin bu arada.
Çok sapıkça bir soru bu. Allah senin belanı ver. Buradan Allah senin belanı versin. Okumak istiyorum.
Ir, ırz düşmanı köpek.
Bu ne?
<laughs>
Evet. Ciddi. Hayır hanımefendi, götürmeye devam edin ya. Bırak bunlara mı? Buna verme. Kim olduğunu bilmiyor.
Ha!
Buna ver. Bu hariç hepsine ver, buna verme, tamam mı? Ben hanımefendinin arkasındayım. Yani mecazi. <laughs> Hayır. <laughs> Siktir. Mecazi.
Nerelerde kimler kimler kimler.
otuz beş yaşındaki ofisteki herkese veren tüm ablalar üstüne alınacak şimdi. <laughs>